Merhabalar arkadaşlar. Geçen haftaki videomuzda kimyasal tepkimeler ve enerji konumuza başlamıştık. Bu videomuzda da tepkime ısısına etki eden etmenler ve kalorimetre kapları ile tepkime ısılarının hesaplanmasından bahsedeceğiz. Tepkime ısısına etki eden etmenlere geçmeden önce tepkime ısısını nasıl bulduğumuzu bir hatırlayalım. Tepkime ısısı ya da sabit basınç altında tepkime ısılarına ne diyebiliyorduk arkadaşlar? Entalpi ve entalpiyi H harfiyle gösteriyorduk. Tepkime ısıları bulunuyorken şöyle demiştik. Ürünlerin oluşum entalpileri toplamından girenlerin oluşum entalpileri toplamı çıkartılır ve tepkimelerin ısısı bulunur. Eğer burada sonucumuz yani delta H değerimiz sıfırdan küçükse bu tepkimenin ısı vererek gerçekleştiğini gösterir ve bu tepkimeler egzotermik tepkimelerdir deriz. Eğer delta H değerimiz sıfırdan büyük gelirse arkadaşlar bu da tepkime gerçekleşiyorken ısı alacağı anlamına gelir. Isı alan tepkimelere de endotermik tepkimeler diyorduk. Şimdi bunu hatırladığımıza göre tepkime ısısına etki eden etmenleri inceleyebiliriz. Tepkime ısıları nelere bağlıdır? Tepkimedeki maddelerin türüne, miktarına, fiziksel haline ve tepkimelerin gerçekleştiği sıcaklık basınç koşullarına bağlıdır arkadaşlar. Tek tek inceleyeceğiz. Tepkimedeki maddelerin türü. Bir kimyasal tepkimede yer alan maddelerin türü değiştiğinde maddelerin entalpileri değişeceğinden tepkime ısısı da değişir. Şimdi örnekler üzerinde incelersek birinci tepkimeye baktığımızda karbon katısı oksijenle tepkimeye giriyor ve karbondioksit gazı açığa çıkmış. İkinci tepkimeye baktığımızda da karbon monoksit bileşiği oksijenle tepkimeye giriyor. Karbondioksit gazı açığa çıkmış. Aslında oluşan ürünler, açığa çıkan maddeler aynı. <clears throat> Ama tepkime ısılarına baktığımızda arkadaşlar birinci tepkimede tepkime ısısı eksi üç yüz doksan üç buçuk, ikinci tepkimede tepkime ısımız eksi iki yüz seksen iki virgül sekiz. Bunun sebebi nereden kaynaklanıyor dersek budur. Birinci tepkimede karbon element halinde oksijenle tepkimeye girdi. İkinci tepkimede karbon monoksit bileşiği oksijenle tepkimeye girdi ve karbondioksit oluştu. Dolayısıyla tepkimeye giren madde türü değişirse bunların oluşum entalpileri de farklı olacağından dolayı tepkimelerin ısıları da birbirinden farklı olacaktır deriz.
Tepkimedeki maddelerin miktarı tepkime ısısına nasıl etki eder dersek doğru orantılıdır arkadaşlar. Tepkimeye giren madde miktarı ne kadar fazlaysa tepkime ısısı da o kadar fazla olmuş olur. Dolayısıyla mesela örneğimize bakarsak iki H iki artı oksijen, iki H iki O gazı oluşmuş. Bu tepkimenin delta H'ı eksi dört yüz seksen üç virgül altı kilojül. Bizden istenilen şu: dört H iki, iki oksijenle tepkimeye girsin ve dört H iki O olsun. Bunun tepkime ısısı nedir? Baktığımızda birinci tepkimede iki mole bir mol tepkimeye giriyorken ikinci tepkimede dört mol hidrojenle iki mol oksijen tepkimeye giriyor. Yani burada ne yapmışız? Madde miktarını iki katına çıkartmışız. Miktar iki katına çıkarsa açığa çıkacak olan ısı değeri de iki katına çıkacaktır. Eksi dört yüz seksen üç virgül altı çarpı ikiden eksi dokuz yüz altmış yedi virgül iki kilojül ısı açığa çıkar deriz. Bu tepkimeye baktığımızda ise iki H iki bir oksijenle tepkimeye giriyorken buradaki tepkimede bir mol hidrojen bir bölü iki oksijenle tepkimeye girmiş ve H iki O gazı açığa çıkmış bir mol. Bu tepkimenin delta H'ı nedir dersek madde miktarı bu kez yarıya düşmüş. O zaman miktar azalıyorsa tepkime ısısı da ne olacak demektir arkadaşlar? Aynı oranda azalacak demektir. Dolayısıyla eksi dört yüz seksen üç virgül altı bölü iki dediğimizde buradan da eksi iki yüz kırk bir virgül sekiz kilojullük enerji açığa çıkacağını gözlemleyebiliriz. O zaman sonuç nedir? Madde miktarı ile tepkime ısıları orantılı bir şekilde değişecektir. Ve not olarak şunu söylemiş bize. Bir tepkime denklemi herhangi bir sayı ile çarpılırsa tepkime ısısı da aynı sayı ile çarpılır. Tepkimedeki maddelerin fiziksel hali tepkime ısısına nasıl etki eder dersek, maddeler farklı fiziksel hallerde farklı ısı kapsamlarına sahip olduklarından tepkime ısıları tepkimede yer alan maddelerin fiziksel hallerine bağlı olarak değişir. Ve burada şuna dikkat etmeliyiz. Maddenin düzensizliği arttıkça, yani atıyorum katıdan sıvıya gidiyorum ya da sıvıdan gaza gittikçe maddelerin ısı kapsamı değeri artar. Gazların ısı kapsamı sıvıdan daha fazladır. Dolayısıyla tepkimemize baktığımızda hidrojen ve oksijen gazları tepkimeye giriyor. H iki O sıvısı oluşmuş. İkinci tepkimede hidrojen ve oksijen gazları yine tepkimeye giriyor. H iki O gazı oluşmuş arkadaşlar. Burada tepkime ısılarının farklı olmasındaki sebep oluşan maddenin fiziksel halindeki farklılıktır. Ve dedik ki maddenin düzensizliği arttıkça ısı kapsamı artar. Bu durumda H iki O gazının ısı kapsamı sıvısına göre daha fazladır. Dolayısıyla açığa çıkacak ısı değeri daha düşük olacaktır. Burada iki yüz kırk bir virgül sekiz kilojül ısı açığa çıkıyorken sıvı oluştuğunda iki yüz seksen beş virgül sekiz kilojül kadar ısı açığa çıkmıştır. Bunun sebebi de oluşan ürünün fiziksel hallerinin farklı olmasıdır. Bunu grafik üzerinde de göstermek istersek entalpi zaman grafiğini çizelim. Hidrojen ve oksijen gazları tepkimeye giriyordu. Girenler aynı. Dolayısıyla entalpi değerleri de aynıdır. Oluşanlara baktığımızda H iki O gazı oluşuyor ve H iki O sıvısı oluşuyor. Dedik ki gaz halin ısı kapsamı değeri sıvı halin ısı kapsamı değerinden daha fazladır. Bu durumda tepkime ısısı gaz oluştuğunda burası iken sıvı oluştuğunda şu alan olmuş oldu. Burası bize delta H biri, burası delta H ikiyi verir arkadaşlar. Dolayısıyla bakarsak gaz oluştuğunda gazın ısı kapsamı daha fazladır. Bu durumda açığa çıkacak ısı değeri daha küçük olmuş olur diyebiliriz. Tepkimenin gerçekleştiği sıcaklık ve basınç koşulları tepkime ısısını tabii ki de etkiler. Hatırlayın, tepkime ısılarını buluyorken demiştik ki bize bileşiklerin standart oluşum entalpileri ya da ısıları verilir. Ee, ürünlerden girenleri çıkartırız. Tepkime ısısını buluruz ve buna standart tepkime ısısı diyorduk arkadaşlar. Standart dediğimiz sıcaklığımızın yirmi beş derece, basıncımızın bir atmosfer olduğu koşullardır. Eğer ki sıcaklık ve basınç değerimizi değiştirirsek dolayısıyla bileşiklerin oluşum ısıları da değişecek ve tepkimelerin de ısıları değişecektir diyoruz. Bunlarla ilgili örneklerimize bakarsak yirmi dördüncü örneği birlikte düşünelim. Bu tepkimeden yararlanarak aşağıda verilen tepkimelerin entalpilerini bulmamızı istemiş bizden. iki H iki S gazıyla üç oksijen gazı tepkimeye giriyor. iki H iki O gazı artı iki molde S O iki gazı oluşmuş ve diyor ki artı bin otuz altı kilojül. Yani bu tepkime gerçekleşiyorken bin otuz altı kilojül ısı açığa çıktığı anlamına gelir. Hatta bunu şu şekilde de ifade edebiliriz. Tepkimenin delta H'ı eksi bin otuz altı kilojül şeklinde de yazabiliriz arkadaşlar. Peki bizden istenilen birinci tepkimenin ısısını bulmak istersek Ne yapmışız? iki H iki S tepkimeye giriyorken dört H iki S, üç mol oksijenken altı mol oksijen tepkimeye girmesini istiyoruz. Dolayısıyla biz burada tepkimedeki madde miktarlarını iki katı kadar almışız. Ne demiştik? Tepkimeyi hangi sayıyla çarpıyorsak tepkime ısısını da o sayıyla çarpabiliyoruz. O zaman birinci tepkimenin delta H'ı için delta H bir değerimiz ne olacak demektir? Eksi bin otuz altı çarpı iki dediğimizde eksi iki bin yetmiş iki kilojül değerindedir. İkinci tepkimenin delta H'ını bulmak istersek H iki O gazı ve S O iki gazları tepkimeye girip H iki S gazı artı üç bölü iki oksijen gazı oluştuğunda bizden delta H'ını istiyor. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ekstra bir şey var. Bize verilen tepkimede H iki O ve S O iki gazları ürünlerdeyken istenilen tepkimede H iki O ve S O iki gazları girenlerde. O zaman tepkimeyi ne yaptığımızı gözlemliyoruz arkadaşlar. Ters çevirmişiz. Burada da şunu düşünmeliyiz. Eksotermik tepkimelerin tersi endotermiktir. Endotermik tepkimelerin tersi egzotermiktir. Bizim tepkimemiz egzotermikti. O zaman bunu tersi olduğunu düşünürsek bize verilen tepkimenin endotermik olacağını söyleyebiliriz. Delta H iki için endotermik yani artıyla gösteriyorum. Ve madde miktarlarına baktığımızda iki mol H iki O, iki mol S O iki oluşuyorken birer mol tepkimeye girmesini istiyorum. Yani madde miktarını yarıya düşürmüşüm. Bu durumda tepkimenin ısısı da bin otuz altı bölü ikiden artı beş yüz on sekiz kilojül gelir deriz arkadaşlar. yirmi beşinci örneğimize bakalım. iki N H üç gazı artı üç klor gazı azot gazıyla, e, tepkimeye giriyor. Azot gazı ve altı molde H C L açığa çıkıyor. Yukarıdaki tepkimeye göre sıfır virgül dört mol N H üç gazının yeterli miktarda klor gazı ile tepkimesinden doksan iki virgül dört kilojül ısı açığa çıkmakta. Buna göre bu tepkimenin delta H'ı nedir diye sorulmuş. Öncelikle bize verilen tepkimeyi şuraya aldım. iki N H üç artı üç klor gazı dedik, tepkimeye giriyor.
Azot gazı ve altı mol hidrojen klorür açığa çıkmış. Ve bu tepkimeye göre sıfır virgül dört mol N H üç yeterince klorla tepkimeye girdiğinde açığa çıkan ısı doksan iki virgül dört kilojülmüş. Bu tepkimenin delta H'ını bulabiliriz gençler. Şöyle ki sıfır virgül dört mol N H üç tepkimeye girdiğinde doksan iki virgül dört kilojül ısı açığa çıkıyorsa eğer, bize verilen tepkimede iki mol N H üç tepkimeye giriyor. iki molünde ne kadar ısı açığa çıkacaktır? Buradan da dört yüz altmış iki kilojül ısı açığa çıktığını hesaplarız. Bulduğumuz dört yüz altmış iki kilojül tepkime ısısı, yani tepkimenin delta H'ıdır. Eksi dört yüz altmış iki kilojül. Bizden istenilen tepkimeye geçmek istersek bakıyoruz. H C L ve azot tepkimeye giriyor. Ancak bizim elimizdeki tepkimede hidrojen klorür ve azot ürünlerdeydi, yani oluşmuştu. O zaman tepkimeyi ters çevirdiğimiz anlamına gelir. Tepkimeyi ters çevirdiğimize göre egzotermik olan tepkime endotermik olacaktır. Dolayısıyla bizden istenilen tepkimenin delta H değeri pozitif değerlidir. Ve miktarlarına baktığımızda üç mol hidrojen klorür bir bölü iki mol azot tepkimeye giriyor. Burada altıya bir oranı var. Yani madde miktarını da yarıya düşürmüşüz gençler. Miktar yarıya düşerse tepkime ısısı da ne olacaktı? Yarıya düşecek. Artı dört yüz altmış iki bölü ikiden artı iki yüz otuz bir kilojül olarak hesaplayabiliriz tepkimenin ısısını. yirmi altıncı örneğe bakarsak birinci tepkimede X katısı artı oksijen gazı X O iki gazına dönüşüyor. A kadar ısı açığa çıkmış. İkinci tepkimede X katısı artı oksijen gazı tepkimeye girdi. X O iki sıvısı artı B kadar ısı açığa çıkmış. Üçüncü tepkimede X katısı artı iki oksijen atomu tepkimeye girerek X O iki sıvısı açığa çıkmış. Bir de C kadar ısı açığa çıkmış. Yukarıdaki tepkimelerde açığa çıkan ısı miktarları arasındaki ilişkiyi sormuş bize. Öncelikle birinci ve ikinci tepkimeleri karşılaştırmak istersek bakalım. Birincide X katısı ve oksijen gazı, ikincide X katısı ve oksijen gazı tepkimeye giriyor. Giren maddeler aynı olduğuna göre bunların entalpi değerleri de aynıdır. O zaman açığa çıkacak ısı değerini kim belirliyordur arkadaşlar? Oluşan madde. Ve burada biz neyin farklı olduğunu görüyoruz. Madde aynı ama fiziksel halleri farklı.
Ve demiştik ki gazların ısı kapsamı değerleri sıvılara göre daha fazladır. Gazın ısı kapsamı değeri daha fazla olduğuna göre açığa çıkacak ısı değeri de ne oluyordu arkadaşlar? Daha küçük olur. O zaman A'nın B'den küçük olduğunu söyleyebiliriz. İkinci ve üçüncü tepkimeleri karşılaştırmak istersek X katısı X katısı. Burada oksijen molekülü tepkimeye giriyorken üçüncüde oksijen atomu tepkimeye girmiş. Dikkat. X O iki sıvısı oluştu, X O iki sıvısı oluştu. Oluşan maddeler ve fiziksel halleri aynı. X'ler de aynı. O zaman bunların entalpi değerleri aynı olacak. B ve C ısılarını karşılaştırmak için kimi kullanacağız demektir arkadaşlar? Oksijenleri. İkinci de oksijen molekül halinde bir gazken, üçüncü de oksijenler atomik halde gazlar arkadaşlar. Dolayısıyla ikinci tepkimede oksijen atomlarının tepkimeye girebilmesi için öncelikle molekülün içindeki bağların kırılması gerekir ki serbest hale gelsinler. X katısıyla tepkimeye girip X O iki sıvısına dönüşebilsinler. Ve burada bağın kırılması için bir miktar enerji harcanacak demektir. Dolayısıyla burada enerjinin bir kısmını harcadığım için molekülün bağını kırmak için açığa çıkacak ısı değeri C'ye göre daha küçük olur deriz arkadaşlar. Bu durumda A küçük, B küçük, C şeklinde sıralayabiliriz ısı değerlerini. Kalorimetre kapları ile tepkime ısılarının belirlenmesini incelersek, şimdi şöyle ki tepkime ısılarını hesaplıyorken e, birinci yöntem olarak şunu öğrenmiştik biz. Ürünlerin oluşma entalpilerinden girenlerin oluşma entalpilerini çıkarıyorduk ve tepkimelerin ısısını hesaplayabiliyorduk. Ancak eğer bize tepkimedeki bileşiklerin oluşum ısıları verilmemişse, yani bilmiyorsak, İkinci bir yöntem arkadaşlar, kalorimetre kabını kullanarak da tepkime ısılarını hesaplayabiliriz. Kalorimetre kabı dediğimiz kaplar ısıca yalıtılmış kaplardır. Hatta şöyle basit bir kalorimetre kap çizimi üzerinden konuşursak kalorimetre kabı dedik. Kalorimetre kapları ısıca yalıtılmış kaplar, yani dışarıyla ısı alışverişi olmayan kaplar. Isıca yalıtılmış.
Kaplardır diyoruz. Dışarıyla ısı alışverişi olmayacaktır. Ee, dış sistemi budur. İçerisi su dolu bir kaptır arkadaşlar ve e, tepkimenin gerçekleşebilmesi için kap içerisinde bir iç kabımız daha vardır. Bunun içerisinde örneğin bulunacağı kap vardır. Biz tepkimeye girecek olan maddeyi, malzemeyi bu örnek kabına koyuyoruz. Tepkimeler burada gerçekleşiyorken eğer tepkime işte ısı alıyorsa ortamın sıcaklığı düşecektir. Yani tepkimenin aldığı ısı ortamın vereceği ısıya eşit olacaktır. Ya da tepkimemiz egzotermikse ısı verecek demektir. Verdiği ısı ortamın ve suyun alacağı ısıya eşit olacak demektir arkadaşlar. Çünkü dışarıyla ısı alışverişimiz yok dedik. O zaman kap içerisinde alınan ısı her zaman verilen ısıya eşittir diyoruz. Bu yöntemle tepkime ısısını bulabiliriz. İşte sistemde ne var? Termometre var. Termometreler tepkime gerçekleşirken ortamın sıcaklığını ölçmemizi sağlayacak. Ve de tepkimenin örneğin e, tepkimeye girebilmesi için, tepkimenin başlayabilmesi için tutuşturma telleri vardır. Tepkimeyi başlatabiliriz bu şekilde. Alınan ısı verilen ısıya eşittir dedik kalorimetre kabında. Tepkimemizin aldığı ya da verdiği ısı kabın ve ortamdaki suyun aldığı ya da verdiği ısı toplamına arkadaşlar eşittir. Kap artı suyun aldığı ya da verdiği ısıya eşittir. Peki kap ve suyun ısısını nasıl bulacağız dersek biz ısıyı bulma formülünü biliyoruz. Sıcaklık farkına bağlı olarak ısıyı hesaplıyorken M C delta T formülünü kullanıyorduk. İşte termometre <clears throat> burada sıcaklıktaki değişimi ölçmemizi sağlayacaktır. Dolayısıyla tepkime gerçekleşiyorken kabın ısısını hesaplıyorken kabın kütlesi çarpı öz ısısı çarpı sıcaklık farkı artı diyoruz. Su için suyun kütlesi çarpı öz ısısı çarpı sıcaklık farkı. Kap ve suyun aldığı ya da verdiği ısı bize tepkimenin aldığı ya da verdiği ısıyı hesaplamamızı sağlar. Burada M değerimiz kütledir. C öz ısı değeridir. Delta T ise sıcaklık farkıdır arkadaşlar.
Bakalım hemen. Burada da aynı şeyleri bize söylemiş. Tepkime ısısı kap ve suyun aldığı ya da verdiği ısıları toplamına eşittir. Kap ve suyun aldığı ya da verdiği ısıya geçiyorken M C delta T formüllerini kullanıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şudur arkadaşlar. Delta T değeri kap içinde su içinde aynı olacaktır. Çünkü kap ve suyun ilk ve son sıcaklıkları birbirine eşit olduğu için sıcaklık değişimleri de eşittir diyoruz. Bir de şuna dikkat etmeliyiz. Bazı hesaplamalarda kabın aldığı ısı miktarı ihmal edilebiliyor. Bu durumda ise tepkime ısısını buluyorken sadece suyun ısısından faydalanarak tepkime ısısını bulabiliriz deriz. Bununla ilgili nasıl örnek gelebilir? yirmi yedinci sorumuza bakarsak. C iki H iki gazının yanma ısısı eksi bin üç yüz iki kilojül bölü mol. Yani burada ne diyor bize? bir mol C iki H iki yanıyorken bin üç yüz iki kilojül ısı açığa çıkıyormuş. İçerisinde yirmi santigrat derece ve iki bin gram su bulunan, kütlesi de dört bin gram olan X maddesinden yapılmış kalorimetre kabında sıfır virgül iki mol C iki H iki gazı yakılıyor. Suyun son sıcaklığı ne olur? C iki H iki gazının bir molü yandığında açığa çıkacak ısıyı biliyoruz arkadaşlar ama bizden istenilen şu: kap içerisinde sıfır virgül iki mol C iki H iki gazı yakıyormuşuz. O zaman sıfır virgül iki mol yandığında ne kadar ısı verir ortama, bunu hesaplayabiliriz. Oran kurarsak bir molünde bin üç yüz iki kilojül kadar ısı açığa çıkıyorsa sıfır virgül iki molünde arkadaşlar iki yüz altmış virgül dört kilojül ısı açığa çıkacak demektir. Ortama verilen ısı bu. Ve dedik ki kalorimetre kaplarında verilen ısı alınan ısıya eşit olmalı. Yani tepkime gerçekleşiyorken verdiği ısı kap ve suyun alacağı ısı değerlerine eşittir. Buradan da delta T değerini hesaplayabiliriz. Q verilen iki yüz altmış virgül dört kilojül dedik. Alınan ısı kap ve su için ayrı ayrı düşünüyorum. M C delta T kap artı M C delta T su şeklinde. Tek tek yerine yazarsak kabın kütlesi dört bin gramdı.
C'si öz ısısı sıfır virgül sıfır sekiz. Delta T'yi bilmiyorum. Artı su için suyun kütlesi iki bin. C'si dört virgül on sekiz çarpı delta T'yi yine bilmiyoruz gençler. Burada dikkat etmeniz gereken şey tabii bizim için birimlerde önemli. Öz ısı değerleri joule cinsinden verilmiş. Biz kilojül cinsinden bulmuştuk verilen ısıyı arkadaşlar. O zaman bunu da neye çevirmem gerekiyor benim? Joule çevirmem gerekiyor. Kilojülden joule geçerken bin ile çarpıyorum. Yani iki yüz altmış bin dört yüz joule olacak demektir açığa çıkan ısı değeri. Buradan da işlemlerimizi yaparsak üç yüz yirmi delta T artı sekiz bin üç yüz altmış delta T de buradan geldi. iki yüz altmış bin dört yüze eşit. Delta T değerimiz buradan otuz geliyor. Delta T sıcaklık farkıdır arkadaşlar. Bizden istenilen suyun son sıcaklığı. E, ilk sıcaklığımız yirmi santigrat dereceydi ve tepkime gerçekleşiyorken dışarıya ısı veriyor. O zaman kap ve suyun sıcaklığının artmış olması lazım. yirmi idi. otuz derecede artacak. Bu durumda yirmi artı otuz son sıcaklığımız elli santigrat derece olur diyoruz.